Merhaba değerli futbol severler. Muhteşem bir atmosferde çok keyifli bir futbol mücadelesi bizi bekliyor.
Facciamo sentire tutto il marcatore.
Artık takımlar hazır ve sizin de ekran başında sabırsızlandığınızı düşünüyorum.
Il tecnico dei Dragons si affida a questo undici.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli yorumcumuz Ertem Şener de bana destek verecek. Bugün sizlere bir Rivals maçı sunacağız. Bu büyük mücadele için herkes sabırsızlanıyor ve artık söz sahadaki kahramanlarda.
Teşekkürler Özkan. Ekran başındaki tüm futbol severler adına seyir zevki yüksek bir mücadele olmasını diliyorum. Herkese iyi seyirler.
Şimdi Dragons'ın ilk on birine bakalım. Kalede Jan Oblak, Gabriel ve Nathan Ake savunmanın göbeğinde. Reiten ve Michael Olise kanatlarda. Bugün iki hücumcuyla oynayacaklar. Şimdi karşı atağa çıkıyorlar. Ve top ağlara gidiyor. Erken golle öne geçiyorlar.
Con il numero dieci, Kolo Muani.
Marcus Thuram. Zamanında müdahaleyle rakibin tehlike yaratmasını önledi. Faul kararı. Serbest vuruşla oyun tekrar başlayacak. Di Lorenzo takım arkadaşının önüne doğru. Bu tehlikeli pasın geçmesine müsaade etmiyor. Thun. Dragons pozisyon üretme çabasında. Skoru eşitlemek için mutlak fırsat. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Tam zamanında topu kesiyor.
Çok kritik bir anda araya girmeyi başardı.
Giuliano. Rabiot. Rabiot. Rakibin hücumunun gelişmesine izin vermiyor. Kat edebilirse tehlike yaratabilir. Ve ön alanda müdahalesi başarılı. Tehlikeli bölgede topla buluştu. Ve gol! Maçın başında skoru tekrar eşitlediler. Topla birlikte ileriye doğru çıkma çabasındalar. Bu topa vurabilir. Direğe çarptı ve geri döndü. Tehlike devam edebilir. Korner kararı.
Şimdi kontraya çıkma fırsatı buldu. Şut fırsatı sürüyor. Kaleci harika kurtardı. Mutlak golü önledi.
İşte kalecinin büyüklüğü böyle anlarda anlaşılır.
İçerideki takım arkadaşlarına doğru gönderdi. Topu uzaklaştırdı ama topun gittiği noktada rakipleri var. Rakibini başarıyla geçti. Ekitike. Kendi ceza sahasında topu söktü aldı. Ekitike. Khéphren Thuram. Thuram topla birlikte rakibin savunma bölgesine doğru ilerliyor. Nefis bir müdahaleyle tehlikeyi önledi. Korneri uzun kullanıyor. Kritik hücum sona eriyor ve top rakip takıma geçiyor.
Tam zamanında topu kaptılar. Bu atak etkili olabilirdi.
Ve boşluğu çok iyi görüyor. Ve top ağlara gitti. Mücadelede tekrar öne geçtiler. Dragons santrayı yaparak oyunu tekrar başlatıyor. Acaba beraberlik golünü bulabilecekler mi? Kaleci uzaktan gelen bu şutu rahat kurtarıyor. Marcus Thuram. Olise. Mutlak bir fırsat. Kritik bir müdahaleyle takımına biraz zaman kazandırıyor. Kolo Muani. Topu gönderebileceği uygun arkadaşları var. Kolo Muani ile gol mü geliyor? Mutlak pozisyondan faydalanamadı. Fazla bekledi. Nathan Ake. Gabriel. Hakan Çalhanoğlu. Ve bu pasın hedefine gitmesine izin vermedi.
Tam zamanında hamlesini yaptı.
Rabiot. Kolo Muani bir anda topu kaptırdı. Rabiot. Karşı takım bu topu rahatlıkla kazanıyor. Ara pasını gönderdi. Boşluğu çok iyi gördü. Gol, gol, gol!
Beraberliği yakalıyorlar. Skora denge geldi. iki iki. Kolo Muani. Kalulu. Llorente. Şimdi atağa çıktılar ve pozisyon yaratmak istiyorlar. Pas başarısız ve top karşıya geçti. Dördüncü hakemin tabelası bir dakikayı gösteriyor. Ve hakemin düdüğüyle maçın ilk yarısı bitiyor. Ve maçın ikinci yarısı başlıyor. Skorda denge var. Thun. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. İyi zamanlamayla bu topu kesiyor. Olise. Gol! İşte aradıkları gol geliyor. Şimdi öndeler. Maç yeniden başlarken skor üç iki. Thun. Şimdi pasını verebilir. Müthiş bir fırsat. Ve bir gol daha geldi. Şimdi doyasıya kutluyorlar. Ve durum dört ikiye geliyor. Bu fırsatı kullanabilecek mi? Yakından çok sert vurdu ama az farkla kaçırdı. Sert ama isabetsiz bir şut oldu. Kuhn. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Önemli bir hücum şansı. Kaleci kurtardı. Çok net bir gol kaçtı.
Bu kurtarışı her kaleci yapamaz Özkan. Refleksleri olağanüstü.
Ve top kalecinin ellerinde kalıyor. Şimdi kontraya çıkabilirler. Rakip kalede tehlike yaratabilir. Bir aşırtma denedi ama az farklı üstten dışarı gitti.
İddialı bir vuruş denedi ve açıkçası gole de çok yaklaştı.
Brighton.
Bu pasla tehlike yaratabilir. Bu arada offside bayrağı kalkıyor. Uygun pas opsiyonları bulunuyor. Giuliano güzel bir ara pas gönderdi. Ve top ağlarda. Kalecinin hatasına cezayı kesiyor. Hakan Çalhanoğlu. Araya girdi ve topu kaptı. Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu. Tehlikeli bir ara pas. Ekitike. Llorente. Yerinde bir kararla bu topu kesti.
Vi ricordiamo che al termine della partita sarà offerta una degustazione dei prodotti locali nella zona antistante lo stadio.
Gabriel.
Grazie.
Dragons pozisyon üretme çabasında. Şut için mutlak fırsat. Top ağlara gidiyor. Farkı iki gole çıkardılar. Ve şimdi durum beş üç. Ve şimdi bir kontratak şansı. Takım arkadaşının önündeki boşluğu düşündü. Gol! Büyük bir coşku var. Hat-trick!
Hanno segnato il
Santra ile oyun yeniden başlıyor. Dragons farkı üçe yükselterek maçı kontrol altına alıyor. Ve bu faulle tehlikeli olabilecek bir hata kesmiş oldu. Hakemin eli cebine gidebilir. Epey zorlandı ama bu topu kurtarmayı başardı.
Köşe vuruşunu ceza sahasına gönderdi. Topu iyi uzaklaştıramadı ve tehlike sürüyor. Çok klas bir hareket. Takım arkadaşının rakibine geçildiğini gördü ve tehlikenin büyümesini önledi. Normal sürenin bitmesine on beş dakika kaldı. Yakınında takım arkadaşları var. Tam zamanında araya girdi ve topu kaptı. Ve offside bayrağı kalkıyor.
Yani bariz ofsayttaydı. Biraz daha hareketli olması lazım.
Şimdi çok önemli bir fırsat yakaladı. Gol, gol, gol! Fark dört oldu. Rakipleri bir türlü çare bulamıyor.
Con il numero quattordici, Milos Koeman.
Isco. Normal sürenin bitmesine on dakika kaldı. Sıyrıldı ve fırsat yaratabilir. Penaltı. Hakem penaltı diyor. Hem penaltı kararı geldi hem de sarı kart çıktı.
Sarı kart kararı doğru. Fakat penaltının yanında bu kartın
Ve top ağlarda. Gol, gol, gol.
Con il numero tre, Ronald Koeman.
Mükemmel bir çalım atıyor.
çok klas bir hareket.
Isco. Ve rakip savunma topu kapmayı başarıyor. Ve topu dışarı gönderiyor. Taç kullanılacak. Hakan Çalhanoğlu. Yerinde müdahaleyle topu rakipten alıyor. Müsait pozisyon. Şimdi bir karşı hücum izleyebiliriz.
Dragons kanattaki açık alanda topla ilerleyebilir. Mutlak pozisyon. Ve topu bir kez daha ağlara göndererek hat-trick yapıyor.
İşte golü yeniden izliyoruz. Çok sert ve etkili bir vuruş yapıyor. Kalecinin topa reaksiyon vermesi çok zor. Harika bir gol olmuş.
Marcus Thuram.
Bu arada maçın duraklama süresi iki dakika olarak belirleniyor.
C'è un cambio nelle file della formazione di casa. Esce dal campo con il numero sette Hakan Çalhanoğlu.
Ekitike. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor.
cinque Palacios.
Şutu engelliyor. Ve maç sona eriyor. Kazanan taraf ev sahibi oluyor.